Artık buraya kadarmış. Şimdi benimle dalga geçen herkese haddini bildireceğim. Artık zengin oldum. Ve kimseye boyun eğmeyeceğim. Eskiden her zaman bana benim üstüme gelirlerdi. Ancak şimdi gelemeyecekler. Zenginim. Artık ben onların üstüne gelirim. Bir aralar ben bu evi yapmışken, ev bile sayılmaz ama ben buraya yapmışken birçok kişi benimle dalga geçti. Artık sesim de kalınlaştı. Adam oldum ben, adam. Zaten adamdım da iyice adam oldum. Para insanı büyütürmüş. Şimdi anladım. Gideyim de bir telefon bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz arkadaşlar, fakir e, işe iş bulmuştu kendine ve çalışıyordu. Zamanla yeni yeni işler buldu ve kendine çalıştı. Artık e, fakir de zengin, <clears throat> zengin abisi gibi zengin oldu. Bakalım bu parasıyla neler yapacak? E, zengin bu zenginliğini, zengin bu fakirin zenginliğini görünce neler diyecek? Hadi bak bakalım.
Evet, artık kendime bir telefon aldım. Zengin abimi arayayım. Yeni bir numara kurdum. Durut. Alo zengin abi. Nasılsın?
Fakir kardeşim, senin sesine ne olmuş?
Benim sesimi boş ver. Adam olduk işte.
Fakir kardeşim bir kabalaşmışsın ha, ne oldu sana ya?
Parayı buldum abi. Parayı buldum. Artık daha dikkatli ve sözlerine dikkat eden bir adam oldum. Her şeyi hızlı söylemek güzel değil.
Fa- fakir kardeşim güzel de sen parayı bulunca bir değiştin. Para insana değiştirmiş boşuna demiyorlar ha.
Hatırlar mısın zengin abi? Sen bir aralar benim yaptığım yerle dalga geçmiştin. Şunun gibi.
Evet.
İşte şu anda zengin oldum. Şimdi ne yapacaksın ha?
Fakir kardeşim ne diyorsun sen ya? Bizim aramız hiç bozulmayacak yani.
Orasını ben bilmem. Artık yürü git başımdan. Seni istemiyorum.
Fakir kardeşim ne diyorsun sen ya?
Ben dediğimi açık bir şekilde diyorum. Şimdi defol.
Dıt.
İşte bu kadar. Zamanında benimle çok çok dalga geçti. Şimdi de şimdi de ona gösteriyorum işte.
Ya Allah aşkına bu fakir ne diyor ya? Sesi falan değişmiş bir. Allah Allah, ne oldu bu fakir ya? Neyse. Dur. Alo. Fakir kardeşim.
Ne oldu? Yine ne var lan?
Kardeşim, senin her şeyin altından ama benimkisi elmastan. Zırhlarım falan hep elmastan. Sendeki sadece altın. Benim kadar zengin değilsin sen.
Olsun. Artık istediğim şeyi yapabiliyorum. İstediğim kadar ev, istediğim kadar icat yapabiliyorum. Çünkü artık ben zenginim. Hadi şimdi karşımdan defol.
Fakir kardeşim, neden böyle yapıyorsun ya? Biz kardeştik hani.
Yürü git lan.
Öyle olsun kardeşim. Sana kardeşim diyordum. Artık fakir diyeceğim. Fakir. Bundan sonra sen de benimle konuşmayacaksın, tamam mı?
Zaten ben seninle konuş konuşmayacağım. Hadi yürü git.
Fakir, bunun bedelini ödeyeceksin. Hem öyle bir sana bunun bedelini birer birer ödeteceğim. Zaten yanlış yollarda harcıyorsun paranı.
Kes sesini. Artık benim param sınırsız.
Has sınırsız, artık bana ihtiyacı kalmaz ki.
Şimdi kes sesini.
Ama fakir, bunun bedelini ödeyeceksin.
Yürü git lan. Kes çeneni.
Dıt. Ya bu fakir neden böyle yapıyor ya? Lan fakir, bekle, sen bunun bedelini ödeyeceksin. Bu yaptıkların yanına kalmayacak.
Hadi lan oradan. Bir de beni tehdit ediyor. Ha. Lan senin gibi sözde ben fakirmişim. Püf, komik şaka. Artık ben zenginim. Kimse bana yaklaşamaz. Hele bir yaklaşsınlar. Onları öldürürüm öldürürüm. İki dakikada öldürürüm onları. O kadar sinirliyim ki. Eskiden herkes benimle dalga geçiyordu. Bütün köylüler bana ev vermiyordu. Gülüyorlardı üzerime. Şimdi o köylülerin yanına gitsem benim bu halimi gördükten sonra şaşıracaklar. Öyle olur tabi. Zamanında bana yap etmediklerini bırakmadılar. Şimdi gelsin de bir şey yapsınlar kolaysa. Haha. Bu iş buraya kadarmış zengin. Zamanında benimle dalga geçmeyecektin. Bu iş buraya kadarmış. Ben bunu yapmıştım. Benimle dalga geçmiştin. Ama sonunda bunun bedelini ödettim sana. İşte buraya kadarmış.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, dediğim gibi her bir like fakir ve zengin nasıl küsmemesi için bir olanak. Arkadaşlar, bu arada bu bölümde fakir ve zengin küstüler. Bunların barışması imkansız. Bu video en az bir elli, otuz, yirmi like gelirse anca barışırlar arkadaşlar. Çünkü videolara o kadar emek harcıyorum arkadaşlar. Emeğimi çöp etmeyin lütfen. Yani sizleri çok seviyorum ben. Yani böyle yapmanız hoş bir şey değil arkadaşlar. Yani ben o kadar videolara emek veriyorum. Emeğimin karşılığını alabileyim arkadaşlar lütfen. Lütfen bunu yaparsanız çok sevinirim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber olacağım.